Selamlar herkese. Bugün de Emsan ile çok lezzetli bir çorba yapıyoruz. Şöyle 2 kaşık kıyma ile güzel bir çorba yapacağız. Terbiyeli bir çorba olacak. Vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Enfes terbiyeli kıyma çorbam hazır. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. 2 kaşık kıyma ile çok lezzetli bir çorba yapabiliriz. Aynı zamanda hem rengi hem tasarımı olarak çok sevdiğim Emsan Blue Royal tenceresi ile çorbamı hazırlamış oldum. Yarın başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.